Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılış videosu çekeceğim. Geçen internette bir ürün gördüm. Çok sevdim. Ben de dayanamadım, aldım. Arkadaşlar şimdi ürünü göstereyim. Ürünümüz böyle bir şey arkadaşlar. Pokemon şeyi. Pokemon'u çok seviyorum. Fiyatı şöyle göstereyim. Açıklamaya linkini koyarım muhtemelen. Ben bunu şeyden aldım. İşte mağazadan aldım direkt. Şimdi açılış bölümüne geçelim. Şöyle açacağım. Şunu şuraya koyayım. Şöyle arkadaşlar. Evet, şimdi ürünümüzün açılış bölümüne geçebiliriz. Hemen şöyle açalım. Bu nereden? Şuradan. Arkadaşlar bir dakika. Şu an açamadım bir. Sizin de görmeniz için biraz büyütüyorum. Ve geriye çekiyorum. Evet. Şimdi şöyle şuradan. Evet. Yine kutu açacağız dedik. Pakete de zarar vermek istemiyorum. Şuradan şöyle. Arkadaşlar galiba oluyor. Şöyle çekeyim. Arkadaşlar siz de bunu açarken abone olup like atmayı unutmayın. Oh, açılmıyor ya. Arkadaşlar abone olun, like atın, belki bir açabilirim. Arkadaşlar üç saniye içinde abone olup like atarsanız bu kutuyu açacağım. üç, iki, bir. Evet, açıyorum. Şöyle açıyorum. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar aşırı zor. Açması aşırı zor. Ee, biraz kutuyu yırtsam da aç açamadım çünkü bantı varmış. Gitti güzelim kutu. Arkadaşlar bantı varmış. Yukarısında. O yüzden açamamışım arkadaşlar.
Sanırım burada bir anne desteğine ihtiyaç var. Bir el atsam iyi olacak gibi.
Evet.
Ha? Kutuyu parçalamadan önce.
Arkadaşlar bantı varmış. <laughs> Kutuyu parçalamadan önce anne desteği attık.
Arkadaşlar kedimle bir short videosu atmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hayır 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 hayır. Bugünlük sana yer yok. Bugün senin videon değil. Küçük bir spoiler verelim. <laughs> Bugün senin yerin değil. <laughs> Arkadaşlar kedimle de bir video atmamı istiyorsanız, kedimin beni yok ettiği bir video atmamı istiyorsanız, evet. Arkadaşlar kutumuzu açtık. Bunu şimdi şöyle kaldıralım. Arkadaşlar kutumuz böyle bir şey, bakın şöyle göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar kutumuz gözükmüş. Son aldığımız bilgilere göre. Şöyle bir tane içi boş Pokemon çantamız var. İçinde şu çıktı. Bakın içinde tamamen boş ve şu şurada böyle Pokemon logosu var. Çok hoşuma gitti. Ee, arkadaşlar benim almamın sebeplerinden biri kemerimiz. Şurada hoş ve şık bir kemerimiz var. Arkadaşlar Pokemon'da en sevdiğim karakterlerden ve en çok bilinen karakterlerden. Zaten arkadaşlar bakın temamdan da anlayabilirsiniz. Şöyle çıkartacağım. Arkadaşlar şu an bu karaktere hiçbir şey olmasını istemediğimden. Aa bu da bir kız, bir, bir de bu kız. Arkadaşlar bakın Pikachu'muz çok tatlı. Arkadaşlar ben bunun Legosunu yaptım. Bakın şu kuyruğu kalpse arkadaşlar kız demektir. Burada da küçük bir bilgi vermiş olayım. Ha, çok tatlı arkadaşlar. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Arkadaşlar poke toplarımız var. Şu an bunları nasıl açacağım? Ha. Hop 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 düşecekler. Bakayım basınca açılıyor mu? Açılıyor mu? O açılıyor. Arkadaşlar çok iyi. İçi boş. Evet içi boş. Ama çok güzel. Ben çok beğendim yani şahsi olarak. Arkadaşlar bakın şöyle içi boş. Ama çok güzel. Pikachu'yu buna koyacağım. Arkadaşlar şöyle bir Pikachu'yu koyacağımın desenini göstereyim. Arkadaşlar böyle bir deseni var. Ya da arkadaşlar bu daha çok Yıldırım'a benzediği için buna koyayım. Şöyle. Evet. Pikachu'muzu bunun içine şöyle güzelce yerleştireceğim. Poket topumuzu kapatalım. Arkadaşlar bunun yanında size özel ben bir şey getirmek istiyorum. Arkadaşlar sırf size özel bu videoyu çekeceğim diye üç saatlik yol gittim. Oradan yurt dışına geçiş yaptım arkadaşlar. Yeşil pasaportumla. Ve size sırf sadece bir şey göstermek için. Arkadaşlar oraya gideyim. Bir de şöyle paketimi de göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle paketimi göstereyim Cem size. Heh, doğru. Şunun içine koymuştuk. Şimdi arkadaşlar paketimi hazırlıyorum. Şu an ben ilk aldığımda nasıl bir şekildeyse öyle. Oo arkadaşlar bayağı iyi. Şu an kemeri buldum. Şöyle bir küçük bir kemerimiz ve evet, paketimizi gösteriyorum. Burada küçük bir paket topumuz. Burada Pikachu'muz. Pikachu bu tarafa bakıyor. Burada poket topumuz iki tane var. Burada şöyle şurasına basabildiğimiz bir tane minik kemerimiz var. Burada da benim aşırı sevdiğim böyle içinde şöyle bir desen olan, açayım. Böyle poke savaş alanı gibi bir şey burası herhalde. İçinde böyle savaş alanı gibi bir deseni olan. Arkadaşlar sırf bunu özel ben gittim bir de. Ne aldım biliyor musunuz yurt dışından? Arkadaşlar bunu Türkiye'den aldım. Şimdi bu, bunu. Şimdi gittim sırf özendiğim için yurt dışından ne aldım size gösteriyorum. Şöyle bir dakika. Oraya gidince ben videoyu açayım hemen. Arkadaşlar gittim sırf özendim. Üç buçuk saatimi verip ha, boş işler müdürü gibi üç buçuk saatimi verdim ve yaptığım şeyi size gösteriyorum. Arkadaşlar işsiz gibi bunun için uğraştım ama çok güzel oldu. Arkasında şöyle bir tane kuyruğu var. Pikachu'yu yaptım. Arkadaşlar bu özel, Türkiye'de yok bundan. Bir iki yüz euroya falan mal oldu. Şu an hesaplayamadım iki yüz lira kaç T L. Arkadaşlar bu kadar da biliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen bana destek olun. Arkadaşlar elli abonede canlı yayınımızı açacağım. Herhangi bir oyun oynamamı istiyorsanız bu videonun altına lütfen yorumlarınızı bırakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.